Herkese merhaba.
I feel like I'm losing my mind.
Ben arkadaşlar.
Is everybody in the world blind?
Ben Ramazan Çam. Yeni bir video ile karşınızdayım.
Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind.
Bugün sizlerle arkadaşlar Granny oynuyoruz.
Is everybody in the world blind?
Pratik modda bottan kaçacağım. Bir dahakine easy moda oynayacağım arkadaşlar.
Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeni serimize bir like atma video
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement.
arkadaşlar, yüz like gelirse videoya yeni bir serisi daha gelecek.
Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting.
Korkuyorsunuz ama ben yine de video atıyorum. Ayıp oluyor ama lütfen hemen şu an like butonuna ve abone ol butonuna ve bildirim butonuna hemen tıkla ve tümü olsun. Tamam mı arkadaşlar? Neyse. Arkadaşlar oyunumuza başladık. Bottan kaçacağım. Parmağıma bir şey olmaz neyse. Parmağıma bakmayın. Dur, burada bir şey var mı? Arkadaşlar çok kötü bir zamanda öldük. Nasıl gitmişim? Neyse arkadaşlar.
Ben ilkokula gideyim annem. Asiye diyor ki ben hiç okumadım. Dokuzunda neyse nine diyeyim.
Hadi be.
Bana bak. Sen ayrı sınıflarda olacak. Öğretmenin sözünden çıkmak yoktur, tamam mı? Hadi canım benim. Allah zihin açıklığı versin. Sen hiç merak etme.
Neyse arkadaşlar.
Ne dedim diyor. Ne yaptın?
Arkadaşlar bir şey bulamadık. Bu sevkiyenin olduğu odaya gideceğim. Bir şey çıkmadı buradan sanki. Aha, birinci buldum. Şimdi çocuğun olduğu yere gidebilirim. Çocuk var ama burada farklı. Fuse'u buldum. Bence arkadaşlar bottan değil de şeyden kaçayım. Helikopterden, videodan kaçayım. Dün helikopterden kaçtım videosuz. Üzgünüm arkadaşlar, işim vardı. O yüzden video yapamadım. Hemen bir şöyle ayaklanalım.
Öğretmenim, öğretmenim. Efendim Ayşe? Ben hemen hepsini ezbere biliyorum mı?
Bizim dur arkadaşlar, bir şey yapamadık. Neyse şu silahın yerini açayım. Fuse'u bulmuştuk.
Fuse burada. Burada bir şey çıkmadı. Petlokey falan.
Bu hangi harf Ayşe?
Oyun dondu. Dur. Oyun bazen böyle donabiliyor. Burada ne var? Ha, hangi var?
Güzel. Güzel. Şimdi bu boşluktan başlayarak yaz bakalım harfleri.
Bu da çıktı, tamam. Eti de bulduk. İşimize yararsa kullanacağız. Arkadaşlar ikinci resim parçası da çıktı, çok iyi. Şuraya bir bakayım. Security. Aç, açtım bile. Arkadaşlar her şey tamam neredeyse.
Ayşe yeter, yeter artık, tamam.
Tamam, şu anahtarı şu tarafa atayım.
Tamam Ayşe'cim, tamam.
Şu tarafa bakayım. Bunu kullanırız önce bir.
Ayşe'cim, yazmak için galiba biraz erken. Olsun, olsun. İlk gün için hiç fena sayılmaz.
Arkadaşlar vampirin yerinde kullanacağız. Kullanacaksak işte bu resim parçasını da buldum. Arkadaşlar her şey güzel gidiyor. Dur.
Sıra seller gibi sayabilirim Şimdi bu karılar gülünce
Ya. Bir şey oldu. Durmadan reklam geliyor. Arkadaşlar tamam.
Merak etme, geç otur yerine.
Karşınızdayım. Şimdi o fuse neredeydi? Al. Atın. Fuse burada. Fuse değil de bant. Helikopteri bantlayacağız.
Ayşe burası okul değil.
Bantlayacağız derken arkadaşlar kanadı kırık işte.
İstediğin zaman çıkabilirsin dışarıya.
Pervanesinin bir tanesi kırık. O yüzden kullanacağız.
İnsanın kafası çok çalışınca hemencecik acıkıyor, biliyor musun?
Şuraya bir bakalım. Bakmadık oraya.
Dışarıya çıkıp yiyebilirsin.
Neyse.
Ha, yo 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 yo. E, benim bekleme çantam yanımda.
Fuse'u alayım. Şöyle. Arkadaşlar bir film izliyorum da. Ona güldüm biraz. Dur.
Öğretmenim, buyurun siz istediğiniz kadar yiyebilirsiniz.
Tamam. Şuraya bakmadım bir tek.
Güldüler bana.
Aa, security.
Buranı yakarım.
Ayşe, derste yemek yemek yasak.
Kapı.
Ders bitimine kadar bekle lütfen.
Öğretmenim ders bitene kadar ben acımdan ölürüm, kafama hiçbir şey sığmaz. Aç ayak oynar mı?
Daha kolayı var. Neyse şu kapıyı da açayım. Düştü arkadaşlar. Kapıdan kaçmayacağız. Birkaç eşyayı bulursak mesela. Kapının tüm eşyalarını bulabilirsek yaparız. Şimdi arkadaşlar şu tarafa gidiyoruz. Özür dilerim, parmağım geliyor. Şu kamera neden ortada Allah'ım.
Üstü olsa ya çekilsene kardeşim. Arkadaşlar çok komik bir an yaşıyor. Oğlum ya. Ha no. Ek, reklamdan mı? Arkadaşlar interneti kapatacağım. Bıktım ama çok uzun süre olmaz. Chapter two'ya devam. Helal Allah'ım, helal Allah'ım. Ha bak bunu bulduk. Tam da önümüze çıktı. Kapıdan mı kaçacağız? Nereden kaçacağız işte? Şu üst dolaplara bakmamışız. Buradan da bir şey çıkmadı. Bir şey çıksa şaşarım zaten. Fazla dolaplarda bir şey görmedim ben. Hem bu tam sürüm. Normal normal Play Store'da indirdim. Ücretsiz. İsterseniz siz de ücretsiz indirebilirsiniz. Oyun bayağı güzel. Chapter iki. Granny iki yasa... Dur. Ben nereye geldim ya? Cehennemin dibine gelmişim. Puh. Çocuğa gidecektim lan ben. Ete baktık nereye gelmişiz.
Evet. Şimdi en son kısma geldik. Kremayı makarnanın üstüne döküyoruz. Ondan sonra iyice karıştırıyorsun ki makarna ile krema birleşsin, bütünleşsin, daha güzel olsun. Tamamdır.
Arkadaşlar et aldığınızda çocuk bize saldırmıyor.
Az döküyorum. Az döküyorsun.
Et bir daha da olsun. Oradan kişiyi alacağım. Ar
Yalnız dediğiniz kadar var mı?
Orada e, e, bot direksiyonu var.
Var
İstersen bottan da kaçabilirim.
Doğru mekan.
Ama helikopterin her şeyini buldum.
Babam geldiğinde illa bir kere gelirdik buraya.
Dur alttaki kutuyu açayım.
Ne yapayım?
Bence oradan büyük ihtimal başka bir şey çıkacak.
Aa, annemle de gelmişsin öyle diyorsun.
Benzin çıkarsa şaşırırım.
Yani annenle de, Suzan'la da ve bir iki kız daha.
İyi weapon key çıktı. Weapon key'in yerini unutmayalım arkadaşlar.
Baba ya, çok kötüsün.
Gençken hızlıymışsınız.
Yani görünen o. Umarım saçların gibi bu özelliğin de babama benzemez Ömer.
Sanmıyorum.
Kapıdan mı kaçsam? Padlock key'i anahtarını bulmazsak tabi.
Rasim kardeş, tadıyla düşman çatlatan vizyonlu köftelerin tadına bakmak ister misin?
Şuradan da şuradan çıkayım bence. Hem daha yakın olur.
Sağ olun Şahangül Hanım. Mahalle övmüştü. Maalesef tadına bakmaya gelemedim. Teşekkür ederim.
Sağ olsun, sen iste ben ayağına getiririm köfteyi.
Padlock key çıktı arkadaşlar.
Mobil servis. Aa, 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 aşk olsun. Lafı mı olur, para mı vereceksin? Müesseseden ikramımız.
Bence helikopterle kaçayım.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Görüşürüz abi.
Helikopterle kaçmayayım ya da.
Gel sen daha gel. Burnumun dibine gir.
Aslında kapının her şeyini buldum. Kapıyla kaçabilirim.
Canıma susadım manyak, haberi yok. Vedo, çok çalışıyorsun oğlum sen. Gel.
Arkadaşlar karar verdim, kapıdan kaçacağım. Hem daha kısa olur. Kapıdan kaçmak daha kısa. Yani e, e, size göre e, e, daha az olmaz kapıdan kaçmak.
Şu şey. Ha. Aç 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 aç.
Çünkü arkadaşlar yani istediği yerlere çıkmaz belki eşyalar. Ben tam şanslı çıktı.
Şu masanı. Hadi kızım.
Döndürdük. Burada bir şeyim vardı. Ha, bir şey yok. Tahtaymış. Masa yani.
Aybüke.
Kapı kolu kaldı.
Burada açık etmek istemiyor diye söylemedim ama kokusu burnumdan gitmiyormuş.
Kapı kolu da tam burada arkadaşlar. Bitirdik oyunu.
Hakikaten mi? Esat ya. Esat. E tabii özlerlerin köftelerini. Hiç kimsenin köftelerinin elinin değdiği köfte gibi güzel olamaz.
Benzin burada çıktı. Çıkardı genelde.
İyi koy o zaman Orhan Efendi'nin ekmeğine bol bol köfteyi.
Koyayım bari bol bol.
Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Bol bol koy, korkak alıştırma elini.
Helikopterle kapıyı açacağım bir tek. Arkadaşlar helikopterle kapıyı açacağım.
Bir tane daha koyayım. Dur dur son bir tane daha koyayım.
Kaçmayacağım bile.
Torpil geç.
Şu an aa, helikopterin eşyalarını da buldum. Helikop helikopterin bir tek anahtarını bulamadım.
Ey hadi afiyet olsun. Bak nasıl gömüldü köfteleri.
Crowbar.
Özlemiş baksana.
Arkadaşlar uzun sürebilir.
Kendinden geçti ya.
Crowbar. Crowbar. Şöyle yandan geçeyim. Kameraları açıyoruz. Bazıları görmemiş ama buradan da değiştirebiliyoruz. Helikopter anahtarı burada çıkmadı.
Kasım kardeş. Tadıyla düşman çatlatan vizyonlu köftelerin tadına bakmak ister misin?
Sağ olun abim benim. Validelerim.
Müesseseden ikramımız.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Çok
Görüşürüz abim. Gel sen daha gel. Burnumun dibine gir. Canıma susadım manyak, haberi yok. Vedo, çok çalışıyorsun oğlum sen. Gel. Köftelerimin bir tadına bak bakayım.
Abla vallahi iki gündür kokusu buraya gelip gelip duruyor. Yutkunup yutkunup durdum burada ya. Allah razı olsun.
Yutkunma sen, yutkunma. Ne zaman istersen gel, ben sana köfte yediririm, para da vermezsin. Olur mu gülüm?
Tamamdır abla.
Olmuş bu ya? Nereden çıktı abla bunun yeni fikri? Çok iyi fikirmiş.
Ex kocam sermayeyi verdi. Ben de kafayı çalıştırdım, işletmeyi kurdum kuzum. Ama baksana bazı zamanların dükkanı da sinek avlıyor. Yakında kapatır bunlar, ben geçerim.
Ha, geçersin geçersin. Çok bekle geçersin. Cesedimi çiğner öyle geçersin. Ölürüm de geçirtmem seni buraya be.
Iıı, korkusu bile sana yeter. Afiyet olsun kuzum.
Abi ben nereden geçtim? Arkadaşlar Chapter two'da yeni bir şey gördüm arkadaşlar. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Arkadaşlar hızlı gidiyor eskisinden karakter.
Hoş geldin.
Helikopterde tam helikopter anahtarı da tam burada çıktı arkadaşlar.
Dükkanımın önünden kapatıyorsun.
Tam istediğim şeyler çık, e, burada çıktı. Şimdi bizim Grandpa'yı getireceğiz oraya. Grandpa'nın minisini koyacağız. Minisi derken arkadaşlar resimlerini koyacağız.
Nasıl?
Oyunu biraz farklı yapmışlar.
Beklerim, bana da beklerim.
Granny oyunlarını biraz farklı yapmışlar.
Bugün size
Karakterin ayaklarını, vücudun e, elini bile göremiyoruz.
Zaten
Sana da başka bir zaman Hayırlı işler.
Karakter görünmez ya sanki.
Ee, orada sadece köfte var orada sadece.
köfte de yaparım, kıymayla çatlatırım, sazıyla çat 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 çat.
Yürü, yürü, yürü. Yetti. Bu son anlarda yetti. Onun nasıl patlatıyorum görürsün.
Arkadaşlar bir şeye baktım da.
Bu hareketleri al.
Ha pişti burada. Yani resim arkadaşlar. Puh. Füze alayım ben şöyle kardeşim. Füzü buraya atayım.
Süt ekmekten devam.
Tebrik ederiz beyefendi. Bu ayın birinci müşterisi siz oldunuz.
Yani?
Marketimiz müşterilerimizi alışverişe teşvik etmek için her ay böyle promosyonlar düzenliyor. Bu ayın talihlisi sizsiniz.
Çok güzel evet birinci olmak. Mutluluk verici. Sağ olun.
Birinci müşterimiz olmanız şerefine de özel Olarak hazırladığımız, içinde bin bir erzak bulunan bir paket hediye ediyoruz.
Nasıl yani? Harbi mi?
Evet, gerçekten.
Weapon key'i almadık ya. Arkadaşlar uzun sürüyor neyse. Bu videoya şarkı da ekleyeceğim.
Bunların hepsi benim gerçekten. Ücretsiz benim yani.
Evet, hepsi sizin. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ulan yüzümün yıldız oldum be.
Yine bekleriz.
Gelirim tabii ya, gelmez olur muyum? Artık hep buradayım. Kolay gelsin. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Selam millet.
Selam.
Bu, bu tüfeğin buradaki ateşini sevmiyorum. Ses gelmiyor. Müzik.
Ablacığım, hadi bir şeyler alırız, tamam mı?
Puh.
Tamam.
Zaten önce de ses çıkmamış.
Ha, ben de ta... Ömer, o sepet nerede?
Hareketli ekmek üstü oluyorum diye arkamdan böyle pat diye konfeti patlattılar.
Konfeti mi?
Ha, konfeti. Sonra bir baktım etrafıma toplandı insanlar. Meğerse dükkanın birinci müşterisiymiş bize. Şaşırdım hayırlısı oldu.
Benim
Vallahi her şeye. Haydi mutfağa, haydi.
Dur sen kapıyı aç. Puh. Tüfekten neden ses çıkmıyor ya? Bak daha önce birisini vurdum.
Keşke olsaydı. Ama çocuklar birbirimizi sevinirdik adamcağız.
Yok ya. Sevgililer gününe gerek yok. Bizim neden olsun yok. Hem zaten biraz belki bir şeyler alırız. Birlikte oluruz da.
Doğru diyor.
Senin var mı oralarda?
Ya bir şeyler derdim var. Ama çok kaba işte göremiyorum.
Ay doğru doğru.
Bu yemek çok güzel olmuş be. Elinize sağlık usta.
Evet, çok önemli. Böyle biraz daha gittim diyor ya.
Arkadaşlar şunu kapatacağım. Siz beni görmeyin. Sonunda be. İki saattir bir iş yapamadık.
Bedava ertesi gün teslimat.
Anne makarna yapsana, ben acıktım.
Benzini dolduralım.
Teşekkürler, ayağınıza sağlık. Rica ederiz, kolay gelsin.
Ya senin başka ne? Senin sınıftan yapmış ne olacak şimdi, hocalar mı olacak?
Valla ne yapalım Asiye? Mecbur atılacak. Sen boş ver.
Ne olacak ki?
Şimdi arkadaşlar görüntümü açayım. Kamera. Arkadaşlar şimdi ne yapayım? Kapıdan mı kaçayım? Helikopterden mi? Helikopterden kaçayım bence. Yarın da kapıdan kaçarız. İyi olur arkadaşlar.
Asiye. Beni dinle ya. Az bir işim kaldı. Bunu halledip
Ha, altta bir şey var.
Tamam olur.
Tamam.
Sen yine çocuğuna zarar vermedik, şimdi bitirdik.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, sign.
Ve arkadaşlar kaçtık.
I wanna be the greatest.
Arkadaşlar şu an ben şöyle kamerayı açayım.
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement.
Arkadaşlar kaçtık. Ve bir dahakine görüşmek üzere. Bay bay.
Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting.